Baba bunu çıkar, bunu giydir.
E kızım daha şimdi çıkarttık ya bunu.
Baba bu yakışmadı.
İyi tamam tamam. Kızma canım. Kime çektiyse bu hemen kızıyor.
Rıza biz bir yukarı mahalleye uğrayıp geleceğiz. Oynayın siz.
Hayırdır nereye gidiyorsunuz?
Ya şeye ya marketçinin dünürüne gideceğiz. Bayram ziyaretine.
Siz niye gidiyorsunuz ki, o gelsin biz daha büyüğüz.
Ay ne sorguluyorsun sen de ya? Marketçinin annesine gidecektik. Dünürümdeyim oraya gelin dedi. Adama inme inmiş inme. Böyle göstermek gibi olmasın da böyle buradan aşağısı tutmuyor. Felçliymiş yani. Sevaptır. Bir gidip görelim.
Ya Allah şifa versin. Gidin bakalım hadi selam söyleyin.
He. Tamam.
Bu bebeğin adı İpek.
İpek.
Hadi yenge, hadi anne, hadi.
Hayırdır sen nereye gidiyorsun?
Abi ben de bizim kahveye gideyim be. Özledim ha. Hem çırağa yardım ederim. Yok, sen dinlen dinlen abilerin gülü.
Allah Allah.
He.
Baba çayını içmiyorsun.
İçeyim kızım. Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Hadi bunlarla oynayalım.
Bu ne bu?
Bu fırın.
O zaman hadi çorba yapalım.
Tamam.
Arkadaşlar bayram günü hepinizi buraya çağırdım. Çünkü bilmenizi istedim. Proje harika gidiyor. İnanılmaz geri dönüşler alıyoruz. Önce Volkan anlatsın.
Aynen öyle. Fotoğrafları uygulamaya koyduğumuzdan beri inanılmaz bir etkileşim aldık. Şu anda 700 bin aşkın takipçimiz var. Eğer etkileşim bu şekilde devam ederse yarın bu saatlerde 1 milyon bandını aşmış olacağız.
Bu sayı beklediğimizin üstünde. Ben son olarak Atilla'dan takipçi profilimizi kontrol etmesini rica etmiştim.
Aldığım örnekleri incelediğimde bulduğum sonuç, gelen takipçilerin %90'ından fazlası organik.
Organik mi? Nasıl yani? Takipçinin de mi organiği oluyor?
İşte sahte hesap değilmiş. %90'ı gerçek kişilerin açtığı hesaplar. Ki gayet güzel bir oran.
Bu tahmin ettiğimizin de kat be kat fazlası.
Aykelciler kendi aralarında organize olmaya başladılar ve bizden bir talepleri var.
Şu mesele.
Yine ne istiyorlar ya?
Şimdi de bizim ne giyeceğimize mi karar verecekler? Yani eğer öyle olursa gerçekten hiç şaşırmam.
O ufak grubun başlattığı Kerem Ayşe'yi ne zaman öpecek hashtag'i çığ gibi büyümeye başladı ve şu an bütün takipçilerimiz bunu istiyor.
Volkan, ya biz bu meseleyi konuşmuştuk. Kerem hayatım bir şey demeyecek misin?
Diyeceğim tabii. Volkan bunu ciddiye almayacağız değil mi?
Demek ki özel hayatımızı bu kadar açmak hataymış. Ya geldiğimiz noktaya bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar geldiğimiz noktaya bakın. Bugün bunu isterler, yarın tövbe.
Yani şimdi siz de yanlış anlamayın. Ben eşimi öperim tabii ki, sorun o değil. Öpmemin bir sakıncası yok ama bu özel hayat. Yani bunu bu kadar ulu orta yapmayalım.
Kesinlikle hayatım, ben senin söylediğin her şeye katılıyorum. Hatta altına imzamı atarım.
Bence ikiniz de çok haklısınız. Yani bu kadarı biraz fazla değil mi? Ayrıca profesyonel düşünürsek bu kampanyaya zarar da verebilir. Çünkü biz şu anda ideal bir çift yarattık. Bir masal çifti gibi. Belki de bu öpüşme meselesi bu büyüyü bozabilir.
Evet evet, kesinlikle büyüsü kaçar. Yaptığımız her şey heba olur değil mi Kerem?
Heba olur, evet. Böyle bir şeyi kabul edemeyiz arkadaşlar. Teklif daha etmeyelim. Hadi bu konu da kapansın.
Evet, ayrıca Muhsin amca böyle bir şey konuştuğumuzu duysa bize çok kızar. Asla kabul etmez.
Şimdi onlarla inatlaşırsak da bu da kampanyaya zarar verebilir.
Allah Allah, kampanya falan zarar vermez. Ayrıca kampanya zarar verecekse de versin yani. Biz elimizden geleni yapmadık mı?
Kötü. Çok kötü. Aykerci kardeşlerim, ben elimden geleni yaptım. Kusura bakmayın.
Evet beyler abiler. Askerden döndüm. Aha bakın annem burada, yüzü burada. Ah yengem de burada. Bana dediler ki Erkut'cuğum çok yoruldun oğlum. Artık biraz dinlen dediler. Ben hayır dedim. Vatan borcumu ödedim. Mahalleme borcumu hala ödeyemedim dedim.
Bravo!
Ben çalışacağım, hizmet edeceğim dedim.
Yine neyin peşindesin Erkut? Açık açık söyle anlayalım.
Sen bir dümen çeviriyorsun ama Rıza'nın haberi var mı Erkut? Yoksa vallahi çok kötü yapar seni.
Ay Rıza da Rıza. Üstüne bir etiket yapıştırdınız adamın. Hep siz yaptınız bu adamı böyle. Benim Rıza'm gül gibi ya, pamuk gibi şimdi.
Evet doğru. Ayşem evlendi, yuvasını kurdu, Rıza rahat etti. Bir bırakın artık çocuğun yakasını ya.
Ya anneciğim ama yani şimdi bazı kalıplaşmış fikirleri kırmak çok zor. Ne yapsınlar yani? Hele ön yargılar. Ön yargıları kırmak çok çok daha zor. Ama biz ön yargıları kıracağız abicim. Kıracağız. Burada başlayacak bu iş. Bakın mesela size bir ön yargı söyleyeyim. Erkek bakım yapmaz. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Yanlış.
Yok yanlış. Yanlış.
Ne demek erkek bakım yapmaz? Erkek bakım yapar. Erkek bundan sonra bakım yapacak arkadaş.
Ne yapacağız Erkut? Yüzümüze krem mi çalacağız?
Heh. Evet Zekeriya abicim. Doğru söylüyorsun. Yüzümüze krem çalacağız. Bırak abicim şunu. Bırak. Dön bakayım bir buraya. Dön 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 dön. Bir seni bir inceleyelim bakalım.
Ay.
Ya ama aslında bakacak olursanız Zekeriya abim yakışıklı bir sıfata sahip.
Evet.
Evet, Ama yani abi sonuç berbat ya. Bu nedir abi ya? Yüzün bir hal olmuş senin, böyle bir garip olmuş ya. Her tarafın kırışık. Yüzüne hiç bakmamışsın ki abi. Çok fena kırışık.
Yapma ya. Çok mu kırışık?
Çok tabii abicim, her tarafın kırışık ya. Dur dur korkma, ben sana yardım edeceğim. Ne yapalım sana? Yengecim oradan bir bana yüz kremi verir misin?
Tabii.
Abicim alayım şu gözlüğünü, bulaşmasın hiçbir şey. Ha. Ver bakalım bak. Kalesi marka. En iyi markayı getiriyorum ha. Şimdi ben çözeceğim abicim. Sen hiç sıkıntı yapma, rahat ol. Rahat ol. Şunu bir tut bakayım abim. Ha. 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 Maşallah vallahi. Ha. Ha. Bak nasıl parladı. 10 numara olmadı mı?
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Aa maşallah bebek gibi oldu. Ay çok güzel.
Tamam, bu kremi sana veriyorum abicim. Bunu her gün kullanacaksın. Yengecim yaz Zekeriya abiye bir tane yüz kremi. Güzel. Şadi abi, şimdi seni bir inceleyelim. Ya Şadi abicim hani kusuruma bakma ama senin de gözaltı torbaların artık torba değil be abi. Bu bildiğin artık çuval be abi. Yengecim oradan Kalesi marka bir tane gözaltı kremi alayım. Aynen. Çölleri açtı geldi, Kalesi imdadına yetişti abicim. Bir dur, şunu bir gözaltına süreceğim. Bir dur abi, itiraz etme ya, bekle. Adam kesmiyoruz burada. Ha, ha.
Ama berbat olmuş.
Ha. Ha. Yedir abi onları gözünün altına şöyle. Ay maşallah ya, anında mı etki eder bir bakın ya. Vallahi güzel oldu ya. Al abi. Yaz hemen yaz. Şadi abiye bir tane gözaltı kremi. Kalesi marka. Alkış alkış. Yıldırım abi bir de sana bakalım. Ya Yıldırım abimin yakışıklılığına bak. Ona ne diyeceğiz? Diyecektim abicim, Allah'ını seversen o ellerin haline ya. Ya kalk bir göster şu ellerini, bir göster abi, bir göster ya.
Ay.
Bu ne abi? Ay yani. Abicim sen Norveç'te balıkçı mısın? Bu elleri nasıl getirdin bu hale? Gözünü seveyim.
Çok fena.
Dur tamam dur, çözeceğiz. Yıldırım abiye ne yapsak şimdi? Şey yapalım yenge. El kremi verelim ama Kalesi marka olsun. Aynen. Hiç bakmamış ya kendine. Bak abim bunu böyle sürekli buralara süreceksin böyle, tamam mı? Al. Ha, sür şimdi de sür. Yazalım Yıldırım abiye bir tane.
Yıldırım abiye el kremi.
Bismillahirrahmanirrahim. Vahit abi. Allah rahmet eylesin abi. Şey mi oldu? Ölmüşsün abi.
Abi bu ne hal Allah'ını seversen ya. Sen var ya gece falan sokaklarda dolaşma abi, böyle vampir sanırlar yemin ederim. Hamile bir kadın görür çocuğunu düşürür korkudan ha. <laughs> Bak bak anne, şimdi dönün arkanızı. Şimdi bak 3 diyeceğim, Vahit abiye bakın. 1, 2, 3. Tabii ya, korkar millet ya.
Çok korkunç.
Abi git pekmez falan ye biraz, gözünü seveyim. Dur ama dur, çözeceğiz. Yengecim, Kalesi marka. Vahit abiye böyle en pembesinden bir allık alayım.
Allık.
He allık.
Allık?
Ha?
Kalesi.
Ver. Ha.
Kadınlar sürmüyor mu onu?
Ha. Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun? Bayanlar sürmüyor mu?
Abi ne bayanlar Allah'ını seversen. Ne bayan kullanması?
Gülüyorlar bana.
Gülmeyin abicim. Bırakın böyle ön yargıları ya. Ben tenimin güzelliğini neye borçluyum sanıyorsun? Bekle. Ha? Vallahi maşallah abi çok güzel oldun abi.
Kalesi! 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 Kalesi!
Çok güzel oldu lan.
Kalesi!
Olmamış mı?
Kalesi! Erkut!
Yazalım hemen. Erkut. Abim.
Buse'nin evde canı sıkıldı. Biraz dolaşalım dedi de. Ben de bir kahveye uğrayayım dedim.
Benim misafirlerim gelmiş, bana müsaade. İyi bayramlar Rıza.
Gitmeseydiniz ya abi.
Neyse, sonra devam ederiz artık. Hanım bekler.
Abi. Ne?
İyi bayramlar.
Eyvallah, görüşürüz.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. İyi bayramlar. Nereye gidiyorsunuz ya? Eyvallah. Görüşürüz Yıldırım abim. Sağ olasın, sağ olasın.
Nazmiyeciğim. Sen Buse'yi alıp eve gider misin canım?
Tamam. Hadi anne.
Hadi git kızım annene.
Gel.
Tamam baba.
Gitme gitme.
Sen de dikkatli ol.
<laughs> Abim hoş geldin. Ya bak görüyor musun bunları burada bıraktılar ya. Hay Allah. Bir şey yapayım.
Seni de mi bulaştırdılar bu işe?
Evet abi ya. Vallahi beni de bulaştırdılar yani zorla hem de. Ya o kadar dedim yengecim dedim, anneciğim beni bulaştırmayın bu işe dedim. Hayır Erkut illa gel, illa gel, illa gel yani. Ne yapayım abi? Annem sonuçta. Ricasını kıramam ki.
Topla şunları. Topla şunları eve götür. Bir daha da burada yapmayın bu işi.
Tamam abi.
Biri görür şikayet mikayet eder, sıkıntı yaşarız.
Kim ya bizi şikayet ediyormuş? Hayırdır?
Erkut. Sıkıntı çıkmasın oğlum. Hadi.
Allah Allah. Tövbe bismillah. Pamuk gibisin be abi. İyisin değil mi?
İyi.
İnşallah abi Allah bozmasın ya. Allah Allah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?